Evet arkadaşlar merhaba. Bir makale çevirisi yapacağız şimdi. Hoş geldiniz. Japonya açıyor yabancı turistlere iki yıldan sonra. Japonya yeniden açacak, bir yeniden anlamı verir. Yeniden açacak deniz aşırı turistlere ve son verecek. Onun iki yıllık pandemi kapalılığına son verecek. Hükümet karar verdi. İzin vermek için turistlere, turistlere izin verme konusunda bir karar verdi. Nereden? doksan sekiz ülkeden. Haziran ayından itibaren, Haziran ondan itibaren doksan sekiz ülkeden gelecek olan turistlere izin vermek konusunda bir karar kıldı. Ama bu açılış will be olacak, kontrol edilecek, sıkı bir şekilde kontrol edilecek. Bağlacımız varsa, zarfımız varsa bunları cümle sonunda çevirmekte fayda var. Will be control pasif yapısını bir bütün olarak görmek cümle açısından daha etkin olur. Initially, en başta, başlangıçta sadece paket tur grupları izin verilecek içeriye. Günlük yirmi binlik varış sınırı has been set, kuruldu, kararlaştırıldı, yapıldı. Otoriteler gözlemleyecek onların hareketlerini takip etmek için herhangi bir yayılmayı, neyin? Covid on dokuzun. Covid on dokuzun herhangi bir yayılmasını takip etmek için onların hareketlerini will monitor, gözlemleyecek. Bütün ziyaretçiler have to test negatif. Negatif test olmak zorundadır Covid on dokuz için. Before they travel to Japan, onlar Japonya'ya yolculuk yapmadan önce. Bazıları may have to, zorunda kalabilir. İlave testler olma zorunluluğunda kalabilir. Undergo, maruz kalmak, olmak, yaşamak, bir ameliyat yaşanabilir, tecrübe edilebilir. Ve karantina ya maruz kalmak zorunda kalabilir. Üç gün boyunca Japonya arasındadır. En sıkı sınır kontrollerinin arasındadır. Of any country, bütün ülkelerin ya da herhangi bir ülkenin. Any arkadaşlar olumlu bir cümle içinde kullandığımız zaman bütün diye çeviriyoruz ya da herhangi bir diye çeviriyoruz. Onun self-imposed isolation, onun kendi izolasyonu oynadı. Bir rol oynadı. Onun kısmi düşük koronavirüs, koronavirüs vakası rakamlarında Bir rol oynadı izolasyon yapması kendisini. Japonya'nın değişikliği, durum değişikliği is welcome news. İyi karşılanan bir haberdir. Onun turizm sanayisi için iyi karşılanan bir haberdir. Arkadaşlar welcome klişe hoş geldiniz demekle birlikte bir şeyi güzel karşılamak anlamı da var. Burada da sıfat olarak karşı kullanılmış iyi karşılanan bir haber. Virgül which ki bu durum has suffered ya da hangi sanayi? İki sorudan birisidir bu virgülden sonra gelen which. Ki bunun sanayisi muzdarip olmuştur ağır bir şekilde over the past two years. Geçtiğimiz iki yıl boyunca. Şimdi arkadaşlar buradaki filow yapımız bizi have verb üçe götürür. Dikkat. The number, the number sayısı demek. A number diyorsa birçok sayıda. Sayısı deniz aşırı ziyaretçilerin sayısı düştü. Kadar düştü. yüzde doksan dokuz kadar düştü. Pandemi öncesi günlerden beri. Yine since bizi have verb üçe götürür. Japonya gördü bir rekor. otuz iki milyonluk yabancı ziyaretçi iki bin on dokuz yılında. iki bin on dokuz yılında otuz iki milyonluk yabancı ziyaretçi sayısının bir rekorunu gördü. O was on track, yolundaydı. Başarma yolundaydı. Hedefini, kırk milyonluk hedefini iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi yılında kırk milyonluk hedefini başarma yolundaydı. Ama Covid sebep oldu. Bu rakamın, bu turist rakamının düşmesine. Sadece iki yüz elli bine, iki yüz yirmi bir yılında, iki bin yirmi bir yılında, iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında sadece iki yüz elli bine düşmesine sebep oldu. Başkan, neyin başkanı? Japonya Hava Yolu ANA'nın başkanı. Dedi ki, umut ediyorum ki bu sınır kontrolleri gevşetilir. As same pace as, as as kalıbı, same as kalıbı aynı adımda gevşetilir. Diğer G yedi ülkelerindeki ile aynı adımda, aynı şekilde gevşetilir. To revitalize. Arkadaşlar vital hayati, önemli demektir. To revitalize ise yeniden canlandırmak, yeniden hayata getirmek demek. Resurrection var değil mi? Yeniden canlandırmak. Yeniden canlandırmak için yerel ekonomiyi, yerel ekonomiyi yeniden canlandırmak için diğer G yedi ülkelerinde olduğu aynı adımlarda gevşetilmesini umut ettiğini söyledi. Japonya'nın gevşetme, giriş kısıtlılıklarını, sınırlamalarını gevşetmesi Vakitlicedir. Geçen hafta Dünya Ekonomik Forumu Japonya'yı sıraladı. En yüksek. Onun küresel seyahat duraklarının en yükseğinde Japonya'yı sıraladı geçen hafta. Arkadaşlar kelime yapılarına, gramer yapılarına ve cümle çözümlemelerine dikkat ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar. Arkadaşlar daha fazla makalemiz YouTube kanalımızda var. Oradan da arkadaşlarım sadece makale çevirisi yapıyorum orada. Bunları oradan dinleyebilir. Arkadaşlar sınava son bir ay kaldı. Eksik olan gramer konularınızı tamamlayıp okuduğunuzu anlamayı geliştirmeye çalışın. Bol bol makale çözüp yeni karşılaştığınız kalıplar, yeni karşılaştığınız kelimelerle yükseltin. En az haftada iki ya da üç tane deneme yapıp denemelerin genelinden eksik kaldığınız hususları tespit edin ve o konular üzerine yoğunlaşın. Özellikle arkadaşlar bağlaçlar olmazsa olmaz. Bağlaç bilmeyen arkadaşlar sınavdan altmışın üzerinde beklemesin. Bağlaçların kullanımı, özellikle sebep sonuç zıtlık ve doğrudan zıtlık bağlaçları çok önemlidir arkadaşlar. Bu bağlaçlar mutlaka çok iyi seviyede bilinsin. Zıtlık ve sebep sonuç bağlaçları her sene altmış sorudan arkadaşlar seksen sorunun altmışını doğrudan ilgilendirir. kırk tane soruyu ise bu bağlaçlarla çözmemiz mümkün. Bu yüzden bu akşam bir bağlaç dersi yapmayı planlıyoruz yeterli katılım olursa. Arkadaşlar bağlaçlar konusuna dikkat etsin, çeviri ve kelimeye dikkat etsin. Ancak bu şekilde yetmiş yetmiş beşleri zorlarız. Ne kadar anlıyorsak o kadar not alacağımız bilin arkadaşlar. Gördüğünüz alelade bir bilimsel makale. C N N olur, Nature Week olur, Daily News, Scientific American gibi, B B C gibi bu tarz bilimsel ya da haber sitelerinde gördüğünüz bir bilimsel makalenin ne kadarını anlıyorsanız İngilizce seviyeniz olur. Bu sınavlardan da o kadar not alırsınız. Cümleyi çünkü o kadar anlıyorsunuzdur. Arkadaşlarımın sorusu olan varsa yönlendirebilir. Arkadaşlar emek veriyoruz, çeviri yapıyoruz, fayda sağlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızdan isteğimiz sitemizin yayılmasına yardımcı olmaları, izledikleri, dinledikleri videoları beğenmeleri ve yorumları. Çok sağ olun, teşekkürler. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.